Hepinize merhabalar, Merdiye Eker ben. Biliyorsunuz konuları derinlemesine ve vurucu noktalarıyla incelemeye özen gösteriyorum. Bu videoda pek çok alanda ihtiyacımız olan ikna yönetimi ile ilgili konuşacağım. Ben iknayı yoğunlukla insan kaynaklarındaki gelişmeleri ve değişmeleri yakından takip edip uygulayıcısı olmaya özen gösterdiğim için değişimin olmazsa olmaz bir şekilde içinde olmaları gereken yöneticiler veya yönetim kurulu üyeleri için ve her zaman yüksek bir güvenle bana bağlı olduğuna inandığım ekibim için kullanmışımdır. Beni takip eden yeni mezun veya kariyerlerinin ilk yıllarında olan arkadaşlarım için de ikna becerileri olası bir işverenle rezonansa girme şansını artırarak iş arayan bir kişiye de yardımcı olabilir. Bir işe alım yöneticisinin bir pozisyon için en iyi kişi olduğunuzu ikna etmek, öne çıkarmanızı istediğim bir ikna becerisi türüdür. Bu yetenekler hakkında daha fazla bilgi edinmek, daha iyi bir çalışan olmanıza ve hatta bir sonraki yüksek maaşlı pozisyonunuzu almanıza bile yardımcı olabilir. İnsanlar ikna edeni kendilerine fayda sağlayacak bir şeyi yapmaya veya satın almaya ikna etmeye çalışan kişi olarak düşünürler. Fakat gerçekte ikna, insanlara yardım etmekle ilgilidir. Kişisel olduğu kadar iş hayatında da ikna edici olmanın önemli bir mesleki gelişim becerisi olmasının birçok nedeni vardır. En önemlisi ikna, insanlara bunu yapmalarını engelleyen engellere rağmen aslında kendi yararlarına olacak eylemlerde bulunmalarına yardımcı olur. Sonuç olarak insanlar ikna olmadıkça veya ikna edilmedikçe sizin ürününüzü veya hizmetinizi satın almayacaklardır. Aynısı satıcılar, iş ortakları veya yatırımcılar için de geçerlidir. Bu nedenle ikna günümüz dünyasında vazgeçilmez bir iş becerisidir. Yetkinlik bazlı mülakatlarda da bu nedenle sorduğum sorular arasındadır. Sizin geliştirdiğiniz fikirlerin iletişimde olduğunuz kişinin çıkarlarına da uygun olduğunu ikna etme becerisinin içinde karmaşık bir iletişim ve liderlik yeteneği yatıyor. Bugünlerde dönüştürücü liderlikten sıklıkla bahsediyoruz. Başkalarını etkileyemezseniz veya ikna edemezseniz etkili bir değişim öncüsü olabilir misiniz? Onları vizyonunuza çekemiyorsanız veya yeni bir süreci, yeni bir sistem veya yeni bir yöntemi benimsemeye olumlu bir şekilde yardımcı olamıyorsanız başkalarına harekete geçmeleri için ilham verebilir misiniz? Fikirleri sunarken ikna etme, değişim için hedef kitlenizi en iyi şekilde nasıl oluşturacağınız ve onlarla nasıl etkileşim kuracağınızla ilgilidir. Fikirlerinizi sunmaya başladığınız andan itibaren empati yeteneğinizi konuşturup iletişimde olduğunuz kişilerin aklında nasıl soruların oluştuğunun farkında olmalısınız. Söylediğiniz her şey ikna etmeye çalıştığınız kişi veya kişilerin çıkarlarına da hizmet etmelidir.
Gerekli olan yetkinlikler. Problem çözme. Problem çözücü olmak sizi birçok yönden rekabetçi bir çalışan yapar. Ancak ikna etme yeteneğinizi de geliştirebilir. İşverenler bir sorunla karşılaştıklarında üstesinden gelebilecek ve verimli çözümler bulabilecek kişileri işe almak ister. Güven. İnsanların bir başkasının bakış açısını aktif olarak dinlemelerini sağlayan yollardan biri kendine güven duymaktır. Önerilerini sunarken güçsüz düşen bir kişiden kimse etkilenmez. Birinin sizin için en iyi yol olduğunu düşündüğünüz şeyi takip etmesini sağlamak için inançlarınızda ve ifadelerinizde otoriteye sahip olmalısınız. Bir iş arkadaşınızın veya danışanınızın onları ikna etmeye çalışırken kendinizi güvende hissetmiyorsanız yargılarınıza güvenme olasılığı daha düşüktür. Özgürlük. Birisini bir konu hakkında ikna etmeye gelince belirsizlik bilgi eksikliğini gösterir. Argümanınızı güçlendirmek için belirli ilgi noktaları vurgulamak istersiniz. İkna edici dil, tüketici veya iş arkadaşınızı mümkün olduğunca bilgilendirmek için stratejik ayrıntılardan yararlanır. Bir aciliyet duygusu uygulamak, ikna için güçlü bir araç, tartıştığınız kişi için bir aciliyet duygusu yaratmaktır. Alternatif olarak bir planınızın veya önerinizin etkinliğini sınırlayabilecek zaman kısıtlamaları varsa bunu ilettiğinizden emin olun. Duruma ne şekilde uyuyor olursa olsun aciliyet, ikna etmeye çalıştığınız kişiyi bilinçsizce bile olsa hızlı bir şekilde karar verme ihtiyacı hissettirerek etkiler. Öne sürdüğünüz iknayı desteklemek için uygun araştırma yaptığınızdan emin olun. Bir tartışmayı gerçekler söz konusu olduğunda huzursuz olmaktan ve temel alakalı sorulara cevapları bilememekten daha hızlı bitiren bir şey yoktur. Müşterinin sahip olabileceği tüm soruları yanıtlamak için ihtiyaç duyabileceğiniz tüm bilgileri içeren ikna edici bir sunuma gidin. Doğal olarak konuştuğunuz konu hakkında en bilgili kişi gibi görünmek istersiniz. İkna etme gücünüzü bir hikaye biçimde öne sürmek, izleyicinin dikkatini çekme zorluğunun üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Hikayeler ilginç, boş zamanlarımızda yaptığımız birçok eğlencenin temelini oluştururlar. Birini bir ürünü satın almak gibi doğrudan sizin yararınıza olabilecek bir şeyi ikna edecek olsanız bile müşterinin tercihini duymak genel olarak daha olumlu bir etkileşim sağlar. Hatta ne istediklerini duyarak ve onlara uyum sağlamak için önerilerde bulunarak daha büyük bir satışa gidebilirsiniz. Her iki tarafın da etkileşimden, sonuçtan memnun kalabilmesi için onları etkilemek amacıyla herhangi bir olaya güçlü iletişim becerileri kazandırmanız gerekir. Bu hem anlaşılır bir şekilde konuşmayı hem de düşüncelerini ifade ederken karşı tarafı dinlemeyi gerektirir.